Hepinize bir videoda daha merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gran Turismo yedi Mazda'ya direksiyon testi yapacağız. Başlıkta da gördüğünüz gibi. O zaman hazırsanız videomuza geçelim. Bakın burada böyle. Mikrofon kapalı. Duymuyorsunuz beni. Sadece buradan duyuyorsunuz. Neyse. Şimdi siz inşallah e, şeyin sesini duyuyorsunuzdur. Neyse. Oğlum. Duymayın, gerek de yok zaten. Bir gün tekrardan böyle Gran Turismo yedi videosu paylaşacağım. Orada Mazda'nın sesini daha rahat duyabilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonra böyle facecam'li videolar çekeceğiz. Bu tarz facecam'li videolar. Çünkü biliyorsunuz artık edit, edit işine başladım. Yani kızartma videoları falan çekiyorum biliyorsunuz ki. Öyle yani. Öyle. Fark etmedim onu. <laughs> Pardon. Burada şöyle bakın. Gördünüz mü? Böyle basalım. Şöyle bir drift atmak istiyorum. Bir dakika. Abo! Dön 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 dön. Döndük. Dandik. Aklıma dandik geldi oğlum. Döndük deyince. Vitesi burada L bir ile atıyorum arkadaşlar. Vitesi de R, R bir ile düşürüyorum. L bir ile vites yükseltiyorum. Allah kahretsin. Bir sürüş testi yapacağız yani kısacası bu video. Normalde arkadaşlar Gran Turismo'da böyle e, vitesli oynamıyorsunuz. Ben kendim böyle manuel araba sevdiğim için, manuel araba hastası, Tofaş özellikle. E, bu yüzden manuel daha bir hoşuma gidiyor. Yok şöyle. Şuradan şöyle. Normalde şöyle birden fazla ka- kameram olsa şeyi de çekeceğim. Konsolu da çekeceğim de işte olmuyor. Neyse, bir sonraki videoda ko- tek konsolun kamerası, yani konsolu gösteren bir kamera. Ondan sonra da ondan sonra da yine böyle bir facecam'de bir konsolun facecam'i, bir benim facecam'im, bir konsolun facecam'i. Böyle böyle sırasıyla gideceğiz.
Evet, yüz elli ile gidiyoruz. Obo, wow, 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 wow. Uçuyor araba, araba uçuyor şu anda, araba uçuyor. Of, altıncı vitese taktık birader. Huhu. Burada siz şu an e, video gecikmesi olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Video gecikmesi yok. Yani bu video atılmadan önce eğer kanalda Gran Turismo videosu görürseniz şaşırmayın. Yani bu videoyu yüklemeden önce. Bu videoyu çekeceğim. Ondan sonra şey yapacağım işte. Editle, edit işte, edite başlayacağım. Akşam gibi videoyu yayınlarım. Akşam gibi. Ön gösterim yaparım belki. Belli olmaz. Belki şu an ön gösterimli bile izliyor olabilirsiniz videoyu. Eğer ön, ön gösterimli izliyorsanız canlı yayın gibi oluyor ön gösterimler. Ya o yüzden bana şu an yazıyorsanız eğer şey yapmayın. Göremem sizi. Anca böyle yayın aç yana, yayın açabilsem açarım da. Olmuyor işte, YouTube izin vermiyor. Yoksa açacağım. Allah kahretsin. Allah kahretsin. İsterseniz böyle şey videosu da çekeriz. Neydi o ya? The Last of Us. Çekeriz yani, isterseniz çekeriz videosunu da. Seve seve çekerim. Yoğun istek gelirse çekeriz. İnşallah çekeriz yani. Çekmeyi istiyorum. Eminim siz de benim kadar istiyorsunuz. İsteyenler varsa tabii. İstemeyenler istemesin zaten. Benim için sizin yorumlarınız ve beğenileriniz önemli. Abone olmanız, abone olmanız falan. Bunlar önemli. Benim videolarımı izlemeyin. İzlemiyorsunuzdur. Ne bileyim. Böyle işte videolarımı falan izlemiyorsunuzdur. Ama böyle abone olursanız, işte abone olursanız, sonra kanalıma abone olup videolarıma like atarsanız bu şekilde videolara devam edebilir. Benim için sizin aboneleriniz ve like'larınız önemli arkadaşlar.
Şu üstteki sayacı takmayın abi. Çünkü alıştırma sürüşlerimdeyim şu an. Yani serbest sürüş diyebiliriz bir nevi. Bak düşecek sanki. Evet öyle bir vibe aldım, bir dakika. Oğlum girsene. Hı. Wow man! Bro! iki yüzle gideceğiz. iki yüzle gidiyoruz. Oh my godness. Dur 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 dur. Şu virajı almak için yavaşlamamız lazım. Hoppala. Oğlum bu arabanın viraj alması çok iyi. Bu araba çok iyi viraj alıyor. Şöyle bir de dıştan göstereyim arabamızı. Dön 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 dön. Tamamdır. Şöyle de dön. Bir, ikinci vites, üçüncü vites. Bu du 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 du. Aa, fark ettiniz mi bak? Bu du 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 du. Bu du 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 du. Bu du du bu du bu du du. Bu du bu du du. Bas. Bak hı, hızlı ve öfkeli. Walter White. Kanka Walter White'la Walter White aynen Walter White'la Hızlı ve Öfkeli'nin ne alakası var oğlum? Birisi başka bir dizi, birisi başka bir dizinin karakteri. Film. Bana cahil demeyin. Ağzımdan kaçtı. Şuradan döneceğiz. Şöyle içten daha bir hoş gözüküyor ya bak. Sanki böyle daha kendimi o arabaya hakim hissediyorum bu şekilde. Daha iyi hakim hissediyorum arabaya. Şöyle etrafımıza bakalım. Bam bam bam. Oğlum vites atmayı unutmuştum. Beşinci vites. Hadi buradan dönüş alırsın. Aa! Bitirelim mi burada? Bir dakika. Şöyle oynayayım mı? Ya otomatik sürüş yapma kardeşim ha.
Oo! Oo! Çok iyi. Dur dur dur, ne olur ne olur. Oho! Bro! Gelin şöyle bir drift. Oy. Ah be. Şöyle. Böyle doluyorum yoksa çıkıyor benim kulağımın delikleri küçük. Gay demeyin bak sonra. Yani insanın kulağının deliği küçük olamaz mı kardeşim? Benim annemin de öyle mesela. Kulaklarının delikleri küçük, o yüzden arada çıkıyor böyle. Kulağından çıkıyor yani böyle kulaklık takınca. Normalde kablosuz kulaklık takacağım ama onun kurulumu daha zor olduğu için ya bana göre. Tabii. Mesaj geliyor şeyden de. Biraz gecikme oldu pardon. Ama beni de bakmadım. Bak şöyle bak. Bak dur bir araba. Araba dur. Bak. Arkaya bakayım. Bak. Bak. Yeah boy.
Bak. Ben çorap kadınıyım, kadınıyım, kadınıyım. Sen giyersin, giymezsin. Beni ilgilendirmez. Ben araba severim. Araba bir kültür, kültür, kültürdür. Sen... Ben araba adamıyım. Sen, sen sürersin, sürmezsin. Beni ilgilendirmez. Ben araba severim. Araba bir kültür, kültür, kültürdür. Şöyle bir drift atalım. Ne güzel attım la. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Şöyle. Video burada bitirelim arkadaşlar. Daha bu tarz böyle bu tarz facecam'li videolar istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.